Ecem Çalhan 19 Ocak 1996 İzmir doğumlu, 28 yaşında. Eren Vurdem 7 Ekim 1988 Konya doğumlu, 36 yaşında. Burak Deniz 17 Şubat 1991 İstanbul doğumlu, 33 yaşında. Toprakcan Adıgüzel 26 Ocak 1992 İzmir doğumlu, 32 yaşında. İrem Altuğ 15 Eylül 1990 İstanbul doğumlu, 34 yaşında. Suburcu Yazgı Coşkun 15 Nisan 2005 İstanbul doğumlu, 19 yaşında. Gürkan Uygun 27 Mayıs 1974 İzmir doğumlu, 50 yaşında. Mesut Akusta 22 Şubat 1964 Konya doğumlu, 60 yaşında. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.